Toprağın oluş faktörleri.
Bir saat daha mı yapacağız?
Şimdi pardon. Toprağın oluş faktörleri. Ana materyaliniz var. Yani dünya var. Orada bir materyal, kaya, mineraller, organik materyal. Bunlar zamanla iklimin, organizmaların ve topografyanın etkisiyle yavaş yavaş parçalanıp toprağa dönüyorlar. Yağış, sıcaklık ve rüzgar bu işi hızlandırıyor. Organizmalarda da bitkiler ve hayvanlar ve diğer canlıların yine artıkları veya hareketlikleri yine toprağı hızlandırıyor oluşu. Yükseklik, orada oluşanlar çukurlara doğru dolmaya başlıyor. Ovaların hepsi çukur yerler zaten. Bu yüzden de yerler oluyor. Şimdi toprağın oluşma şeyi bu. Formülü bu. Fonksiyonu ana materyal, iklim, topografi, organizma, zamanı çarpıyorsunuz. Ve birçok faktör var. Fiziksel, kimyasal, biyolojik ve bütün bunların toplamı aslında bitkileri veya işte şeyleri, canlıları toprağa bağımlı hale getiriyor. Sıcaklık değişimleri, bir yerde ısı artar veya azalırsa orada hareketlilik vardır. Ve bu şeyi titreşimler çoğaldıkça parçalanma artar. Zaten zaman bir şeyi eskitiyor. Nem bir şeyi çürütüyor. Yağış ve iklim de buna yardımcı oluyor. Artı kimyasal oksidasyon, yani oksijenle parçalanıyorsanız, su yine parçalanıyorsa su hiçbir şey yapmasın. Bir yerde dursun, donsun, çözünsün, orayı parçalar. Su dursun zaten çözgendir, bozar. Peki yine kimyasal çözünme olayları var ve karbonatlaşma olayları var.
Bu karbonatlaşma olayı ne?
Geleceğim tek tek. Bitkiler makro ve mikroorganizmalarla birlikte de yine toprağı parçalanıyor. Dünya ateş parçasıyken milyonlarca yıl geçiyor, soğumaya başlıyor. Soğuyor, sertleşiyor, kabuk bağlıyor, kalınlaşıyor ve kayalar meydana geliyor. Kayalar ilk meydana geldikleri gibi kalmadılar. Doğa kuvvetlerinin etkisinde kaldılar. Aşınma nedeniyle de yüksek sıcaklık farklılığıyla fiziksel olarak parçalandılar. Sonra kimyasal olarak parçalandılar ve toprağı oluşturdular. Ve bunlar ana materyale benzeyen topraklar olarak oluşuyor. Aşağısı neyse, aşağısı beyazsa beyaz, sarıysa sarı, yeşilse yeşil olur. Ana materyaliniz neyse o olur. Renk olarak değil tabii ki. İçerik olarak. Bu yüzden de toprak ana materyali ve kaya terimi yerine toprak ana materyali terimi doğuyor. Ve hepsi işte birbiri sıra fiziksel, kimyasal, biyolojik aktiviteler meydana getirip daha küçük maddeleri meydana getiriyor.
Organik materyaller bitkilerin gelişmesinde su ve düşük ısı sebebiyle ayrışma yavaş oluyor veya kısmen ayrışmamış maddeler orada oluyor. Organik madde yatakları Avrupa, Asya, Afrika, Amerika, Rusya ve Norveç gibi yerlerde daha çok görülüyor. Tundra ikliminde daha fazla siz bu yataklara sahip olabiliyorsunuz. Organik madde yani bataklıkların temel koşullarında eksik veya tam havasızlık, düşük sıcaklık derecesi, ortamda besin elementlerinin düşük düzeyde bulunması, su eksikliği nedeniyle organik madde yatakları fazla fazla şey yapar. Bunlar aynı zamanda neyi oluşturuyorlar? Organik peat toprakları veya makı şey yapıyorlar, oluşturuyorlar. Mantarlar, bakteriler, algler, mikroskobik su canlıları hepsi bunun içerisinde mevcutta var. Organizmaları şu şekilde sıralayabiliriz. Mikroorganizmalar, bunlar zaten çok ciddi parçalayıcılar. Her tarafta en önemli faaliyeti de bunlar yapıyorlar. Ve bu mineralizasyon sayesinde de zaten organik materyali basit organik etmenlere ve bitkilerin veya hayvanların kullanabileceği nitelikteki şeylere dönüştürüyorlar. Burada tabii çeşitli organik ve inorganik asitler var. Bir de likenler ve algler bunları alıyorlar. Çok rahatlıkla ayrıştırıyorlar. Kayaların üzerindeki liken ve algler de bunlara örnektir. Oralarda görürsünüz zaten. Yosun olarak düşünüyorsunuz siz onları. Hayvanlar, karıncalar acayip ayrıştırıcıdır. Solucanlar, termitler ve fareler, bunlar çok rahatlıkla toprağa karıştırıyorlar. İyi bir ayrıştırıcı ve açtığı oyuklarla birlikte hem hava hem de su drenajını çok sağlam yaparlar.
Hocam karıncalar çıktı.
Çıktı çok erken. Ocak ayında ne iş var karıncanın?
2 gündür bizim toprak ve kapının önü karınca dolu.
Evet, inşallah hızlı bir şekilde hava soğur, tekrar da gerisin geriye toprağa girerler.
Zeytin yetiştirici.
Bitki örtüsü çıplak kayalar üzerinde önce bitkilerin sporları bir yere giderler. Ondan sonra onlar şey yapmaya başlarlar, toprağı oluştururlar. Örneğin evinizi kullanmayın. Çatısı bir müddet sonra yosunlanır. O yosun çatıyı parçalamaya başlar. Orada bir toprak birikir. Oraya yabancı otlar gelir. Ondan sonra zaten çatıyı komple götürür. Yosun toprak tabakasının kalınlaşmasını sağlar. Böylelikle ortamda kalınlaşan toprak tabakasıyla birlikte kayalar yavaş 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 parçalanır ve bu parçalanma nedeniyle de bitkilerin organik materyalleri oluşur. İnsan Bunların içindeki en verimsiz toprağı kullanan varlık yaptığı hatalı uygulamalarla vesairelerle toprağı bozar, toprağı verimsizleştirir ve gittikleri doğal yapıları da genelde doğal dengeyi bozar. Topografyada eğim arttıkça toprak erozyon şiddeti artar ve arazinin çıplak ve toprak geçirgenliğinin fazla olması suyun eğim noktasında artmasına neden olur ve toprağın taşınmasına neden olur. Siz burada fazla suyu da topraktan uzaklaştırmanız lazım. İyi drene olan topraklar her zaman için daha iyi arazilerdir. Ama kötü drene edildiyse de o sıkıntıdır. Kuzey yönleri güney yöne göre daha serindir. Nem fazladır. Bakın bu topraklar kaymış. Sizce neresi burası? At, Bodrum. Bir tane ağaç bırakmamışlar. Sonra da Bodrum'da su yok diyorlar. Burada yağmurun tutacağı bir yer var mı? Tutunacağı, suyun tutunacağı bir dal. Maalesef yok. O yüzden de buralar ya yandı ya vakti zamanında başka bir şey oldu. Ağaçsızlıktan. Burası Bodrum bu arada. Bu da ağaç. Topografya böyle bir şey. Eğim. Ağaç orada yaşamaya devam ediyor. Bak buraya da yol yapmışız. Bu arada ağacın kökü gördüğünüz gibi kayayı nasıl parçalamış. Ana kökün olduğu yerdeki parçalanmaya bakın. Bu sayede orada bir toprak mekanizması oluşuyor. Zaman her şeyin ilacıdır bir gün. O yüzden bu önemli. Zamanla toprak, kayalar toprağa dönüşüyor. Geldik fiziksel olaylara. En önemli fiziksel olayımız sıcaklık değişimleri. Gece gündüz sıcaklık farklılıkları, güneşin ısıtıcı etkisi, orayın donması veya genişlemesi veya darlanması sonra da oranın çatlamasına ve dağılmasına neden oluyor. Suyun oralardaki ince çatlaklardan girip süzülmesi ve sonra yine suyun donması bu parçalanmayı arttırıyor. Akarsular enerji taşırlar. Bu enerjileri yüzünden de ortamdaki kayaları, suları vesaire işte kayaları, toprakları parçalarlar. O çok meşhur söz vardır. Suyun sürekliliği mermeri bile deler diye. Bu sayede içlerindeki enerji sayesinde taşıdıkları taşları, yatakları sürtünmek vasıtasıyla parçalarlar. Bu yüzden de denizler ve su kaynaklarının içinde bol miktarda güzel toprağı görebiliyorsunuz. Bitki, hayvan ve insanlar da aktivite yaparak bunlar toprakları parçalıyorlar. Ayrıca toprağın da en önemli etkilerinden bir tanesi de minerallerin ayrışmasında dikenler, mantarlar ve bakterilerin etkisi. Bunlar da o parçaladıklarını bitkiler alır, bitkiler de bunları fotosentezde kullanırlar. Böylelikle devamlı bir hareket halinde şey yaparlar.
İnsan da kendi yararına kullanıyor toprağı işleyip. O da aslında kötü yapıyor bu noktada. Kimyasal olaylara bakacaksak oksidasyon birincisi. Oksijen bol miktarda bulunur ve oksijen bir maddeyle birleşirse buna oksidasyon diyoruz. Ve aktif bir element olduğu için de birçok maddeyle birleşir ve birleştikten sonra da orada reaksiyon başlar. Redüksiyon, oksidasyonun tam tersi. Maddenin veya işte oradaki bileşiğin oksijen kaybetmesi. Bu da yine zayıf drenajlı topraklarda bunu görüyorsunuz. Suyun minerallerle birleşmesi hidrasyon, onun parçalanması yani aldıklarında sonra geriye vermesine de dehidrasyon diyoruz. Örneğin ben şimdi su içiyorum. Biraz sonra terlediğim zaman dehidrasyon oluyor. Böylelikle vücudumdaki bazı şeyleri dışarıya atmış oluyorum. Aynı şey parçalanmış ürünlerin de suyla çözelti halinde çıkmasına neden olabiliyor. Hidroliz, su her türlü kimyasal alanda aktif. Hidrojen iyonları bazı iyonlarla yer değiştiriyor. İşte buna da hidroliz diyoruz. Çözünme, suyun eritici etkisini şekerde görüyorsunuz zaten. Çayı şekerle karıştırdığınızda. O yüzden de çözünmede birçok organik madde suyla çözücü hale geliyor. Karbonatlaşma ise köklerin solunumları sayesinde çıkardıkları karbondioksitle topraktaki bazı şeylerle birleşip orada karbonatları meydana getiriyor. Ve siz toprakta bir kireç oluşumu yapıyorsunuz. Toprağın oluşumundaki, evet, toprak oluşumunda kimyasal ve biyolojik ayrışmalar tablo halinde bu şekilde.
Karbonatlaşmadan mı kireçlenme?
Ve toprağı oluşturan ana maddelerse havanın ve suyun etkisiyle beraber boşluklar var. Katı madde, hava ve su. Ve toprağın inorganik mineral ve kaya yapıları var. Bunlar da kendi içlerinde ayrılıyor. Ve toprağın içerisinde bunlar miktarsal olarak farklılar. Ve düzenli olarak da yer değiştiriyorlar. Hiçbir ilkokul deneyi yaptınız mı? Toprağı sulayıp sulayıp en sonunda kaya yapmaya çalıştınız mı? Toprak kayalaşabilir. Kaya parçalanıp tekrar toprağa dönebilir. Buna zaman gerekiyor. Toprağın organik maddesi var. Biz buna humus diyoruz. O da kahverengi renk şey yapar. Toprak yaklaşık 500 sene ile 20 bin yıl arasında değişiyor. O yüzden de öyle aldım ben bir tane pili çöpe atmak yerine toprağa atıvereyim dediğinde 1 metreküp toprağa, yani yaklaşık 20 bin yılda oluşacak toprağı ne yapıyorsunuz? Çöpe atmış oluyorsunuz. Toprak oluşumuna etki eden maddelerse topografya, zaman ve en önemlisi ana materyal. Sert bir ana materyale mi sahipsiniz, yumuşak bir ana materyale mi sahipsiniz? Buna göre değişiyor. Ve böylelikle ana materyalle içerisindeki maddelerin çabuk veya yavaş parçalanmasına, yağmurun girip girmemesine, suyu emip emmemesine bağlı olarak da parçalanma değişiyor. Mineraller var, yerli materyal var, taşınmış materyal var. Taşınmış materyal işte erozyonla taşınıyor. Yerli materyal ise yerinde parçalanma. İşte bakın burada yerinde parçalanmayı görüyorsunuz. Toprağın üstünde bir canlılık var ve aşağı doğru indikçe o canlılık devam ediyor. Toprak çok önemli. Eğer siz topraksız bir şey yapmaya çalışırsanız bunu da yapamazsınız. Vücudunuzdaki elektriği bile toprak gözünüzden alıyor, gözünüzden. Islak toprağa şöyle baktın mı gözününden enerji toprağa geçiş yapıyor. Yer kürenin fiziksel yapısı yaklaşık 4500 derece göbek. Daha içerisi. Ne kadar kilometre uzaklıkta? 6300 kilometre uzaklıkta. Türkiye'nin başından sonuna kaç kilometre? Türkiye baştan sona kaç kilometre?
Ben de biliyordum.
Evet. Türkiye o kadar kilometre, işte 6371 kilometrede şey var. Çekirdeğe inebiliyorsunuz. Kazdıkça kazdıkça oraya gidiyorsunuz işte. Zaten bir yerden sonra sıcaklık artıyor, görüyorsunuz. Ama esas bizi ilgilendiren şu. Toprağın 3-8 santimetre derinliğinde yaşayan canlı sayılarıyla toprağın 20-25 santimetre derinliğinde ve toprağın 135 santim derinliğinde mesela aktinomiset ve alg hiç yok. Algler 75 santimde hiç yok say. Ama bak burada var. 25'ten 5'e düşüyor. Sonra daha yarıma düşüyor. Sonra 1'e düşüyor. Demek ki bakteriler, aktinomisetler, mantarlar,
Hocam göller dahil değil diyor. 767.119 kilometre.
kareyi söylüyorsun sen. Ben sana Seferihisar'dan, Karaburun'dan Ardahan soruyorum. Evet. Toprağınıza o kadar çok sahip çıkmalısınız ki derinlere indikçe bakteriler azalıyor, funguslar azalıyor, algler azalıyor. Bu yüzden bizim için ölenlere sahip çıkmanız kadar toprağa da sahip çıkmanız gerekiyor. Tanıyor musunuz? Eren.
Tanıyor musunuz? İlk şehit olan öğretmenimiz PKK tarafından. Eren'i koruyacağım diye şehit olan subayımız. Fethi Sekin'imiz. Aslında hiç şey değil Mehmet amca bir şehidin babası. O da öldü. Allah rahmet eylesin. Oğluna kavuştu. Necmettin öğretmen, Aybüke öğretmen.
Bunun filmini yapmışlar.
Evet, yeni daha geçen hafta vardı. TRT'de izlemişsinizdir. Çok önemli. İşte onlar daha mutlu olsun diye. Bak onlar canlarını veriyorlar. Biz de toprağımızı koruyacağız. Sorusu olan şahane. Muhteşem ders anlatıyorum.